Bir oyunla karşınızdayız. Bu internetteki her zamanki peçeteyle bardak çekme oyunu ama biz biraz farklı versiyonunu yaptık. Buradaki cezaları Yüsra bize uygulayacak. Ödülleri de yine Yüsra alacak. Bizim amacımız tamamen Yüsra'yı burada eğlendirmek, bizimle beraber onunla vakit geçirmemizi sağlamak. Şimdi ben başlıyorum. 3 olan kazanacak. 5 oyun ve hiç durmak yok. Hadi az daha hadi. Köpük kaybettik Yüsra.
Evet.
Evet. Yüsra da ceza uygulayacak köpükle. Hı.
Ayağa kalk.
Ayağa kalk. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Benim yüzüme vuracaksın onu. Hadi 1, 2, 3, hadi.
Çocuğunu da.
Evet, çocuğum oldu geldi. Kes. Hadi, hadi.
Anne,
Hayır. Hadi, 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 hadi. Durmak yok ama, durmak yok.
Durmuyorum, sarıyorum zaten peçeteyi, o yüzden.
Durma, durma, durma.
Ben şimdi kızıma ödül kazanacağım.
Bak duruyorsun ama.
Çikolata mı kazanalım, para mı kazanalım Yüsra?
Çikolata.
Çikolatayı da kazandım.
Hayır.
Parayı da. <laughs> Çak! İkisi de bizim oldu.
Bugün parayı kaybettik arkadaşlar. Parayı da kaybettik.
Tamam. Bu senin olsun.
Hepsini kaybettik arkadaşlar.
Bu da bizim oldu. Oley!
Yüsra kazandığı şeyi şu an keyifle yiyor. Ben kaybettiğim köpüğü keyifle yaşıyorum. Temennim o ki Magnum'u kazanmak ya da 50 TL'yi kazanmak. Ama bu konuda biraz beceriksizim. Beceriksizim. Beceriksiz. Yüsra nerede kaldı?
Orada kaldı.
Orada kaldı. Orada ne var?
Su.
Evet, suyun yanında da köpük mü var?
Evet.
Evet.
Yüsra yine köpüğü kaybettik.
Hadi köpüğü al babaya.
Yüsra.
Ayağa kalk ayağa Yüsra.
Ama bu sefer yavaş yap, tamam mı? Onu bana ver. Yüsra yavaş yap ama, tamam mı?
Tamam.
Daha önce saçıma gelmişti. Hadi 1, 2, 3.
Ağacını da.
Ağacıma girdi ama ben sana yavaş yap demiştim.
Evet. Bu sefer de hızlı çekeceğim.
Allah Allah, hızlı çekiyorsun ama gene Magnum'a doğru çekiyorsun.
Çekiyorum ama. <laughs> Yırtıldı, yırtıldı. Hayır, hayır.
<laughs> Dur bakalım nerede kalmış?
Kaldı.
Yo, tam çizgide kalmış.
Hayır, Bak.
Gel bak, gel. Gel hay. O yamuk mu çekiyorsun çizgiyi?
Hayır. Bak bak.
Yo, ben kamera kaydına göre bakıyorum.
Hayır.
Yüsra anne boyada kalmış. Anne kaybetmiş.
Hayır, kaybetmedim.
Yüsra kaybetmiş. Şimdi anneyi boyayacak. Yüsra gel.
Ama hayır.
Ya bence bak.
Tamam ama baksana ipin şeyin koptuğu yere baksana.
Bak bardağımın geçiyor.
Evet, tamam da hayır canım bak bak bak.
Hayır lütfen lütfen kabul etmiyorum.
Bak bak çizgiden geliyorum. Gördün mü? Tamam hayatım buradan kopmuş zaten, çizgi önemli.
Bak gördün mü? Hayır bardak geçti ama o çizgiyi.
Aa, ya bardak önemli değil, koptuğu yer önemli.
Ya bardak geçti ben bak.
Hayır hayır malum yok. Yüsra hadi gel.
<laughs>
Gel Yüsra bırak onu. Yüsra gel. Hadi gel babacığım.
Bu hiç adil değil.
Yüsra gel. Annesi Yusra'yı al.
Adil değil.
Yüsra.
Bak bakalım anneciğim, babanın gönlü rahat etsin.
Yüsra o boyaları alıyorsun.
Bir tanesi.
İstediğin boyayla.
Hangisini seç?
Aa siyah.
Çok güzel.
Şimdi Yüsra annenin yüzünü hayır yüzünü Yüsra.
Burnuma.
Annenin yüzünü bas babacığım, aferin kızıma.
Tamam.
Annenin yüzünü istediğin gibi boya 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 boya. Boya babacığım, şurayı da babam bak şura. Şurada kaldı babacığım bak şurada. Ha buralarda kaldı. Hep buralarda kaldı. Şimdi bir yüzünü görelim mi annenin? <laughs> Bu oyunu kaybedersem oyunu tamamen kaybetmiş oluyorum. Hiçbirini başarmış olmuyorum. Daha dikkatli, daha dikkatli Yüsra.
Hızlı hızlı bana hızlı diyordun.
Aşkım al, hızlı yapıyorum, takılıyor. Ama yani kaybetsem de köpükte kaybetmek istemiyorum artık.
Bence de boyada kaybet de.
Kaybetmeyeceğim, kazanacağım. Şurada bir tümsek var. Ay, <laughs> ıslandı, ıslandı, ıslandı. Islandı, ıslandı.
<laughs>
<laughs> Tümsekte kaybettik.
Hayır.
Haydi bakalım.
Hayır, tümsekte kaybettik. Yusra.
Yusra'cığım babayı boyuyoruz şimdi, tamam mı?
Yusra oyunu komple kaybettim. Annen, Yüsra hangisiyle boyayacaksın beni? Hangisine boyamak istiyorsun?
Bu.
Beyazla mı?
Hayır anneciğim ya.
Aa, bir dakika ya.
Hayır.
Yüsra beyaz istedi.
Ben kabul etmiyorum.
Tamam hadi değiştir bakalım. Başka bir renk seç.
Bunda boyayalım.
Hayır, ona Yüsra karar verecek. Hadi.
Bu.
Sarı. Ben üstümdeki de sarı zaten.
Kızım da sarı.
Evet, o da sarı. Biz bugün sarılara büründük.
Hadi bakalım.
Hop, ne bu?
İstediğin yeri boyayabilirsin. Tamam.
Alnını da boya. Burnunu da boya.
Hayır, orası sulu.
Evet annesi, orası pis olur.
Bana pis olur <laughs> demiyordun. Buraya da sür, buraya da sür.
Ha, orası pis oldu.
Hayır, orası boya.
Yüsra gözün üstüne makyaj yap anneciğim.
Bak mi?
Kapat gözünü babası. Makyaj yapıyoruz.
Gözümün üstüne değil, kaşımın üstüne yapıyor.
Oy.
Yüsra. Yüsra.
Hop.
Yüsra bana bak. Hadi sür.
Ben göremiyorum, ne yapıyorsunuz?
Babaya sür oraya.
Buraya.
Evet sür.
<laughs> O boya ama ağza sürülmez ki.
Dudaklarına sürüyor babası.
O. Hop buraya da sürdüm.
Nereye sürdün?
Buraya.
Tamam mı?
Tamam.
Bitti mi?
No.
Bizim buradaki amacımız Yüsra ile beraber güzel vakit geçirmek ve bu videoları sizinle paylaşmak. Umarım bizi YouTube'dan Yüsra Günlükleri sayfasından takip edersiniz ve atmış olduğum videoları beğenirsiniz. Siz de çocuklarınızla iyi vakit geçirmek için böyle videolar çekip paylaşabilirsiniz. Emin olun çok güzel vakit geçiyor. Biraz yorucu oluyor ama hazırlanmasıymış, sonucuymuş. Ama Yüsra çok eğleniyor. Biz bunları kayıt altına alıyoruz. Ve Yüsra ile doğduğunda ve ileride diğer çocuğum doğduğunda bunları izleyip kahkahalarla gülmeyi istiyoruz. Herkese iyi akşamlar. Yüsra Günlükleri sayfasını takip etmeyi unutmayın YouTube'da. Teşekkürler.